Öttür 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 öttür.
Hem şu cihadak geldi şu
Öttür lan, öttür lan. Tamam koruyorum lan.
Hadi. Lan. Bak bak. Evet arkadaşlar. Gün günlerden pazar. Mühürlerimizi attık. Gördüğünüz gibi dizilimlerimiz tamam. Bir deste burada var. Bir deste de orada var. Evsinimiz bura. Aynı dünkü cumartesi günkü yerimiz. Bakalım kısmetimizi arayacağız. Ortamızı açık bıraktık böyle. Angıtlar geliyor. Hadi herkese iyi seyirler.
Ha. Nerede lan? Öttür öttür öttür. Öttür öttür öttür. Acele etme, acele etme. Öttür. Öttür öttür öttür. Daha dönecek üstümüzden. Yükseltme.
Atılırmış ha.
Öttür öttür öttür.
Şimdi.
Gıdı gıdı gıdı. Gıdı. Öttür öttür lan.
Baksaydın atılırdı ona.
Öttür öttür öttür. Öttür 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 öttür.
Hem şu cihadak geldi şu
Öttür lan, öttür lan. Tamam koruyorum lan.
Hadi. Lan. Bak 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 bak. Tüfek niye patlamadı ya?
Sık. Sık. Sık bir daha lan. Ona ona.
Tüfek patlatmadı benim.
O da düştü bak.
Allah Allah.
Niye patlatmadı?
Ne bileyim. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Ahmet emmim bozu vurdu. Elini severim. Benim tüfek tutukluluk yaptı, patlatmadı iki sefer. İşte nasip de yokmuş. Herkese rastgele.
Bir tane bozu vurduk. Çok
Bir tane bozu vurdu şükür. Öteki de yaralandı suda. Bekleyeceğiz onu da, eğer gelirse kenara alacağız. Dur ben atayım emmi o. Evet, demek ki neymiş? Züber'deymiş. Herhalde.
çalışıyor he.
Ben size onun için attım ona. Evet arkadaşlar, iki tane daha kirik vurduk. Şükür.
Daha mı canlı mı lan? Daha canlı herhalde.
Anladın mı? Takladım abi.
Arkası mı dönük?
Dolma atma, her şey atma.
Dolma zaten.
Ha.
Buna aslında 2-3 tane daha şey takacağım ya. Ne diyorum lan? Ne takacağım? Biri takılmasa biri takılmaz.
Evet arkadaşlar. Güzel bir kirik. Şükür. Erkek kirik. Üçüncü kuş. Öteki de orada. Rastgele. Aşkım geliyor. Oraya da kuş bağlamış. Gel hadi. Hadi tak. Bak şunları giydim mi nasıl şimdi? Hiç. Tamam sen.
Geliyorlar bu tarafa. Hadi lan.
Mavi kuş çıktı la.
Tüh la.